İnişli çıkışlı tepeler ve kıvrımlı akarsular arasında yer alan şirin Sunbeam Vadisi köyünde Pollyanna adında genç bir kız yaşıyordu. En bulutlu günü bile aydınlatabilecek bir gülümsemesi ve iyimserlik dolu bir kalbiyle güneş ışığının vücut bulmuş haliydi. Sunbeam Vadisi, ismine sadık kalarak, komşuların birbirlerini sıcaklıkla selamladığı ve topluluk duygusunun havaya sızdığı bir yerdi. Ancak köyün genel neşesine tam bir tezat oluşturan bir yer vardı. Kenar mahallelerdeki terk edilmiş ve çürüyen eski konak. Bir zamanlar kahkaha ve neşe merkezi olan bu heybetli yapı bakıma muhtaç hale gelmişti, tahtalarla kapatılmış pencereleri içinde barındırdığı hikayeleri gizliyordu. Bir gün Pollyanna'yla Arnavut kaldırımlı sokaklarda dolaşırken, iki yaşlı bayan olan Bayan Thompson ve Bayan Wenkins'in eski malikanenin durumuna ağıt yaktıklarını duydu. Bayan Wankins geçmişi anımsayarak, eskiden çok canlı bir yerdi, diye içini çekti. Pollyanna'nın merakı daha da arttı ve içinde bir kıvılcım alevlendi. Konağı eski ihtişamına kavuşturmaya ve bir zamanlar duvarlarında yankılanan neşeyi geri getirmeye karar verdi. Pollyanna, sınırsız bir coşkuyla köy meclisine yaklaştı ve terk edilmiş evi bir toplum merkezine dönüştürme vizyonunu sundu. Tutkusundan ilham alan konseyin ona yeşil ışık yakması onu sevindirdi. Köylüler bu dönüştürücü yolculuğun bir parçası olmak için Pollyanna'nın arkasında toplandılar. Konağın restorasyonu ortak bir çabaya dönüştü. Her yaştan sakin, duvarları canlı renklere boyamak için bir araya geldi ve bir zamanlar kasvetli olan malikane bir konağa dönüştü. Yerel zanaatkarlar, yıpranmış mobilyaları onarmak ve yenilemek için becerilerini kullandılar ve ihmal edilen bahçe, çiçek açan bir dizi çiçekle yeniden canlandırıldı. Fiziksel dönüşüm ilerledikçe köylülerin kalplerinde de bir dönüşüm yaşandı. Yabancılar arkadaş oldu ve arkadaşlar aile oldu. Toplum merkezi, ortak hayaller ve özlemler için bir tuval haline geldi. Pollyanna'nın olumlu ruhu sınır tanımıyordu. Köylüleri bir araya getiren atölye çalışmaları ve etkinlikler düzenledi. Yemek pişirme dersleri canlı yemek pişirme yarışmalarına dönüştü, dans geceleri haftalık bir gelenek haline geldi ve mehtaplı gökyüzünün altında hikaye anlatma oturumları hem gençleri hem de yaşlıları büyüledi. Kahkahalar koridorlarda yankılandı ve bir zamanlar terk edilmiş olan malikane hayatla dolup taştı. Pollyanna'yla bir gün malikanenin derinliklerini araştırırken bir köşeye sıkıştırılmış eski, tozlu bir piyanoya rastladı. Gözlerinde bir parıltıyla tuşları temizledi ve koridorlarda yankılanan melodiyi çalmaya başladı.
Müzik, Sunbeam Vadisi'nin her köşesinden köylüleri kendine çekerek, yeni keşfedilen dostluğun neşesiyle yankılanan doğaçlama kutlamalar yarattı. Sunbeam Vadisi'nin dönüşüm haberi sınırlarının ötesine yayıldı. Polyanna'nın yaptığı büyüleyici işe tanık olmak için komşu köylerden gelen ziyaretçiler akın etti. Bir zamanların gizemli malikanesi artık bir umut ve ilham ışığı, pozitifliğin ve topluluk ruhunun dönüştürücü gücünün bir kanıtı olarak duruyordu. Yıllar geçtikçe Sunbeam Toplum Merkezi birliğin ve neşenin simgesi haline geldi. Bu sadece bir bina değildi, Sunbeam Vadisi'nin, sakinlerinin kolektif ruhuyla atan kalbiydi. Polyanna'nın hikayesi nesiller boyu aktarılan değerli bir efsaneye dönüştü. En karanlık köşelerde bile bir ışık parıltısının mutluluğa giden yolu aydınlatabileceğini hatırlatıyordu. Ve böylece Sunbeam Vadisi'nin tarihinin dokusunda, Polyanna'nın ve terk edilmiş malikanenin bölümü canlı tonlarla kazınmıştı. Bu, dirençliliğin, birliğin ve genç bir kızın sarsılmaz iyimserliğinin kalıcı gücünün öyküsüydü. Bir zamanlar sessiz olan malikane, bir topluluğun sevgi ve amaç için bir araya gelmesiyle meydana gelebilecek olağanüstü şeylerin canlı bir kanıtı haline gelmişti. Lütfen abone olmayı unutmayın.